Barcelona ama öncesinde Beşiktaş ve daha da önemlisi olan ilk oynanacak maç olan Konyaspor maçı, deplasmandaki maç kazanılması gereken bir maç. Galatasaray'da bir puan kaybında, bir mağlubiyeti yine aynı şeylerin konuşulacağını düşünüyorum. Bugün Torrent'i göklere çıkartanların en ufak bir puan kaybında mağlubiyeti yine aynı şeyi yapacaklarını ve yerin dibine batıracaklarını düşünüyorum. O yüzden Galatasaray kazanmaya mecbur. Kazanmaya mecbur ve önümüzdeki sezonun da planlarını şimdiden yapacak ama elbette ki yürürlüğe sokulmak kaydıyla yapılacak bunu. Yani yürürlüğe sokulmak kaydıyla derken kastettiğim şey bugün bugüne Galatasaray'ı bağlayacak anlaşmalar yapılmamalı. Çünkü 26 Mart'taki Mali Genel Kurul'da eğer bir ibrasızlık kararı çıkıyorsa yönetim aleyhine Galatasaray seçime gitmek zorunda. Dolayısıyla yeni gelecek yönetimi de bağlayamazsınız. O bakımdan önümüzdeki sezonla ilgili olarak yapılan transfer görüşmelerinde protokoller çok büyük bir önem arz ediyor. Yani Galatasaray'ı da tazminatla karşı karşıya getirmeyecek, çok bağlayıcı olmayacak anlaşmalar ama önümüzdeki sezonda ne yapılacaksa gidecek oyuncular dahil olmak üzere yeni gelecekler de yapılacak transferler de dahil olmak üzere tazminatlarla Galatasaray'ı zor duruma bırakmayacak, Galatasaray'ın zor durumda kalmamasını sağlayacak özel başarılı protokol anlaşmaları yapmak lazım ve şimdiden yeni sezonu planlamak lazım. Ki anlaşılıyor ki Galatasaray orta sahada özellikle çok ciddi bir revizyon yapmak durumunda. Çünkü bu oyuncularla gitmeyecek Galatasaray, çok ciddi bir değişim söz konusu. Elbette ki aldığı maaştan dolayı ve performans maaş orantısına baktığımızda Galatasaray'da faydalı olduğundan bahsedemeyeceğimiz, %100 fayda sağladığından bahsedemeyeceğimiz oyuncularla da yolları ayırma vazifesi var yönetimin. İşte bütün bunları şimdiden planlaması lazım. Aynı zamanda her şeyden önemlisi sonuç alması lazım Galatasaray'ın. Barcelona'yı eler ya da eleyemez bilemiyorum ama Barcelona karşısında ben kötü futbol oynayacağı kanaatinde değilim. Çünkü Torrent ve ekibi kötü değil bence ama Türkiye koşullarına adapte olabilmek, birden Galatasaray'ı alıp demoralize olmuş bir takımı ve fiziksel olarak gerçekten rakiplerini, ki ligdeki rakiplerini kastediyorum, Avrupa Ligi'ni kastetmiyorum, ligdeki rakiplerinin gerisinde olan bir takımı yukarı taşıyabilmek kolay değildi. 1,5 ayda yapabileceklerini maksimum ölçüde yaptılar. O yüzden onları kutlamak lazım ama yetmez. Daha fazlasını yapması lazım. Hatta daha fazlasını yaparken aldığı galibiyetlerle de sanki Şampiyonlar Ligi'nde başarı elde etmiş havasına girmemesi lazım Galatasaray'ın. Çünkü bu yalancı bahar gerçekten Galatasaraylıları, taraftarı özellikle büyük bir hayal kırıklığına uğratabilir. O bakımdan çok daha sağlam bir biçimde puan kayıpları olsa bile kazanmaya dair inancını ve motivasyonunu yüksek tutan bir takım olmalı Galatasaray. Ben bunun farkında oldukları kanaatindeyim. Çünkü İspanyolların en başarılı bulduğum özelliği, İspanyollar herhangi bir başarıda ne kendilerini dünyanın en iyisi sanırlar ya da başarısızlıkta dünyanın en kötüsü olarak ilan edip her şeye karamsar bakarlar. Bir tutarlılıkları vardır bu konuda. Tutarlı bir bakış açıları söz konusudur.
Yani başarısızlığı da başarıyı da kendi içinde değerlendirerek makul ölçülerde kabul ederler. O bakımdan Torrent'in de klasik bir İspanyol anlayışına sahip olduğunu düşündüğümüzde onun da mantıklı, tutarlı, işte yapılan bu yorumlardan çok fazla etkilenmeden yoluna devam edeceği kanaatindeyim. Zaten Türkiye'yi tanıyan, çok iyi tanıyan, hemen hemen bütün takımlarla ilgili fikri olan bir yardımcıya sahip Albert Riera'yı kastediyorum. Fernando Muslera döndüğü zaman Fernando Muslera Galatasaray'ın birinci kalecisi olacak mı tartışması yapılmıştı. Döndü zaten, antrenmanlara çıkıyor. Bence zamanla kaleyi devralacaktır. Iñaki Peña iyi bir kaleci ama Fernando Muslera'nın yeri tartışılmaz. Bu bir. İkincisi tabii ki Iñaki Peña çok olağanüstü performans sergilerse onun kiralık transferi konusunda bir kez daha Barcelona ile masaya oturabilir Galatasaray. Bir başka konu bu. Bir diğer konuda Gedson Fernandes meselesi. Gedson Fernandes elbette ki Çaykur Rizespor'da, yani boş alanları değerlendirmek üzerine kurulu bir futbol anlayışı içerisinde iyi iş yaptı. Alanları değerlendirdi ki hızlı oyuncuları yine alanları değerlendirme özelliğiyle ön plana çıktılar Çaykur Rizespor'da, ama büyük takımda oynamak başka bir şey. Çünkü büyük takımda futbol oynarken böyle çok alan vererek, boşluk bırakarak oynayan takımlarla karşı karşıya kalmıyorsunuz. İçeride, yani Türkiye'de daha çok alan kapatarak, alan savunmasını iyi yaparak, bekleyerek oynayan takımlara karşı oynuyorsunuz. Kontratak yapmak istiyorlar. Dolayısıyla o noktalarda topla oynama becerinizin daha yüksek olması lazım. Drive etme özelliğinin yanı sıra. Çünkü çok drive edecek alan bırakmazlar. Anında basmaya çalışırlar. Bir kişiyi üç kişiyle basarlar vesaire vesaire. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Gedson Fernandes iyi bir oyuncu. Umarım Beşiktaş'ta da çok başarılı olur. Çünkü Galatasaray'da başarılı olmuştu ligin son 6 haftasında bir önceki sezon. Ama büyük takımda oynamak kolay değil. Yani Gedson Fernandes Çaykur Rizespor'da iyi işler yaptı oynadığı maçlarda. Son Galatasaray maçında bence sahanın en iyisiydi Omar Elabdellaoui ve Van Aanholt'la birlikte. Ama Beşiktaş büyük takım olduğu için Beşiktaş'ta onun özelliklerini yansıtabileceği ortamı bulabilir mi maçlarda? Bu şüpheli. Dolayısıyla peşin peşine önümüzdeki sezonun da büyük kazanımı olarak değerlendirmemek lazım. Ama umarım Beşiktaş'ta başarılı olur. İyi bir oyuncu. Çünkü Benfica'da çok az süre aldı. Yani Benfica'da büyük bir takım ve Benfica çok sayıda iyi oyuncuyla oynuyor. Dolayısıyla Gedson Fernandes gerçekten